Arçelik 6231. Açalım bakalım sürprizine şimdi. Ne zamandan beri paslı olduğunu farkında değiliz. Arçelik'in bize sunduğu hizmet. Al diyor, zehir zıkkım olsun diyor paslarla diyor. Bardaktan suyunu iç, tabaktan yemeğini ye. Ama paslı paslı ye. Ne güzel. Parasını ver. Ek garanti için öde parasını. Ondan sonra aleykümselam. Paslarla devam et yemeğe içmeye. Her tarafı nasıl malzeme kullandıysa. Bu kısımlarında hiçbir şey yok. İçindeki demek ki demir veyahut da çelik kısmı düzgün. Bunu da nereden aldılarsa pas. Yani müşteriye diyor ki sen paslı paslı ye. Ye. Hizmet.